İlk namaz. Oo, bu sabah ne kadar soğuktu. Yatağımın hararetlerini terk ettiğim vakit, çılgın fırtınalarla haykırarak, tehditkar rüzgarlarla camları döverek, geçen gecenin bütün bürudetini mahsetmiş olan soğuk terliklere çıplak ayaklarımı sokunca, içimde bakiye-i leyl bir üşümenin titrediğini hissettim. Hizmetçim tabii ki uyuyordu. Onu bu yakıcı soğukta sıcak yatağından kaldırmaya acırdım. Odamın kapısını açtım. Dışarıda kesici ve parçalayıcı kışın müfteris soğukları yüzümü ve ellerimi tokatladılar. Bu merhametsiz tokatların altında kollarımı sıvadım, abdestimi aldım. Odama dönünce yalancı bir sıcaklık, bir nefsi teselli gibi havlunun altından kollarıma, yüzüme, ıslanmış saçlarıma temas ediyordu. Pencereye dayandım. Evlerin arasında fakir ve naçiz, fakat bir azameti maneviye ile semaya doğru yükselen eski caminin küçük ve ihtiyar minaresi daha boştu. Minarenin şerefesinde genç müezzin zıllı zaifi hareket etti. Ben hırkama bütün bütün büründüm.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve ruhumu lerze-i rızı haşyet eden ezanı dinlerken, on beş senedir kalkabildiğim bu büyük meşbu-i ruhaniyet sabahların birincisini düşünüyordum. Ah, on beş sene evvel. Şimdi muhit-i tesellisinden ne kadar uzak bulunduğum annem, dünyada en sevdiğim, dünyada yegane prestij ettiğim bu vücudu muhterem, on beş sene evvel beni ilk sabah namazına kaldırmış idi. Galiba yine böyle bir kıştı. Onun odasına bitişik olan küçük odamdaki küçük karyolamda uyurken, bir buse-i esir ruhar gibi alnıma okşayan nazik eliyle, nazik ince parmaklarıyla saçlarımı tarayarak, "Hadi Ömerciğim, kalk," demişti. "Kalk, hadi yavrucuğum." Ben gözlerimi açmıştım. Her vakit öptüğü yerden, sol kaşımın ucundan tekrar öperek, "Yok yavrucuğum, sonra vakit geçer," diye koltuklarımdan tutarak, içi fanileli küçük terliklerimi giyerek ve gözlerimi yumruklarımla ovuşturarak onu takip ettim.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bağdaş kurmuş bir zenciye benzeyen soba gürüldeyerek yanıyordu.
Aa, Pervin de kalkmış. Pervin, hizmetçimizdi. Elindeki sarı güğümü sobanın üzerinden indiriyordu. Hırkamı çıkardılar, kollarımı sıvadılar, abdest leğeninin yanına çömeldim. Anneciğim, öyle yorulursun diye küçük bir iskemleyi altıma koydu. Ona oturdum. Hadi, besmele çek. Pervin, ılık suyu ellerime döküyor, annem başucumda. Yüzünü, kollarını yine üç defa diye fısıldıyor unuttukça. Aa, hani başına mesh gibi ihtarlarla yanlışlarımı bana tekrar ettiriyordu. Abdest bitince annemle beraber yavaş bir sesle namaz dualarını okuyarak kollarımı ve yüzümü kuruladık. Pervin de ayaklarımı kuruladı. Isınmak için sobanın önüne gitmiştim. Arkama dönünce annemi seccadeyi açıyor gördüm. Sonra başına yeşil başörtüsünü örterek beni çağırmıştı. Gel. Gittim. Küçücük ben, onunla bir seccadede bir yavru samimiyet ve saadetiyle o muazzez, hassas anne vücudunun yanında durdum. İki lakırdıyla bana ne yapacağımı evvelden öğrettiklerini tekrar etti. İki rekat sünnet. Gece öğrendiklerini zammet, unutmadın ya. Hayır, hadi. O, başlangıç tekbirini, ellerini omuzlarına kaldırarak kadın gibi yaparken, ben de gayri ihtiyari onu taklit etmiştim. Sünneti bitirdikten sonra bana gözlerinin nuşin ve nafiz bir tebessümüyle gülerek, "Yavrum, kadınlar öyle başlar. Sen erkeksin, ellerini kulaklarına götüreceksin." Ve hararetli elleriyle benim küçük ellerimi kulaklarıma kaldırarak, "İşte böyle," diyerek erkeklerin başlangıcını öğretti. Ben de tekbiri öyle alıp namazı bitirdim. Dua ederken sordum ki, nasıl dua edeceğim anne? O dua ediyor ve dudakları hareket ettikçe başörtüsü de ihtizaz eder gibi oluyordu. Başını salladı, duasını bitirdikten sonra daha hala hatırımda. Evvela İslam olduğum için ey Cenab-ı Vacibül Vücut Hazretleri sana hamd ederim de. Sonra vatanımızın düşmanlarını perişan etmeni senden istirham ederim de. Sonra da bütün eziyet çeken, hasta olan, felakette bulunan, fakir olan Müslümanların selamet ve sıhhatlerini senden temenni ederim. Kendin için, kendi iyi olman ve şeytanın yalanlarına aldanmaman için dua et, demişti.
Annem seccadeyi toplayarak bana uyuyup uyumayacağımı sordu. Uykum var mıydı? Bunu bilmiyordum. Cevap veremedim. Hadi öyleyse. Git kitabını getir, dersini dinleyelim. Yazıhanemin üstünde açık duran kitabımı kaptım, annemin yanına koştum, hiç yanlışım çıkmadı. Annem geceleri derdi ki, yatmazdan evvel dersini üç defa oku yavrum. Uyurken melaikeler sana onu öğretir. O melaikeler bu gecede uykumda bana dersimi öğretmişlerdi. Annem müşfik aferinlerle saçlarımı okşadı. Uykum yoktu. Anneme bakıyordum. Yeşil başörtüsü başında, bu zulmeti münevvere içinde bir hayal gibi hareket ederek Kur'an'ını aldı ve rakik sesiyle tilavete başladı. Şimdi düşünüyorum ki, hayatta bu mustar ve şefkatsiz mazilerin güzarişi Adem'inden mütehasıl ne garip bir hiçlik, ne zevalperver ve pür hayal bir beyhudelik, ne müphem, ne esrar alud bir sürat var.